Bebeğim ne oldu? Niye ağlıyorsun? Neyin var senin? Karnını doyurdum, altını değiştirdim. Niye ağlıyorsun? <gasps> Ay çok ateşi var bebeğimin. Ha, ne yapacağım ben şimdi? Hastaneye gitmem lazım. Nevra doktora gidelim, tamam mı? O çok iyi bir doktor. Tamam hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim bebeğim doktora. Nevra Hanım, doktor. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim.
Benim bebeğim hasta oldu da onu muayene eder misiniz? Çok ateşi var.
Tamam. Gel bakalım.
Evet, ateşi çok fazla. Bir bakın, ateşini ölçün önce bence.
Aa, evet.
Çok ateşi var değil mi?
Evet.
Tamam.
Elimi çıkartalım.
Ay çok ağlıyor. Canımı acıttınız acaba? Canım acıdı acaba? Niye ağlıyor bu kadar? İğne yaptınız o yüzden mi ağlıyor? Kan mı aldınız? Ha, kanına mı bakacaksınız? Tamam o zaman hadi kanına da bakın. Bu mikroskopta mı bakacaksınız acaba? Tamam siz bakın o zaman, ne görüyorsunuz? <laughs> Ne gördünüz kanında Nevra Hanım?
Bebek gördük.
Bebek gördünüz. Başka? Mikrop mu gördünüz? Kanında mikrop mu var acaba? Hasta mı olmuş?
Hı hı.
Ne olmuş? Grip mi?
Hı hı.
Allah Allah, ne yapacağız şimdi? İlaç yazacak mısınız peki bize?
Evet.
Tamam, bir de evet kalbine göğsüne de bakın, çok öksürüyor, çok. Öksürüğü çok fazla, ben ne yapacağımı bilmiyorum. Yine ağlattınız bebeğimi. Canını acıtıyorsunuz bence, biraz yavaş olun. Siz nasıl doktorsunuz ya?
<laughs>
Ama acıtıyorsunuz. Yazık değil mi benim bebeğime? Hı, sustu tamam. Aa bebeğim geçti mi? İyi oldun mu?
Geçme diyor.
Geçmemiş mi? <laughs> Dikkat et de kendi gözüne neden sokuyorsun? Acıdı mı çok? Acıdı mı gözünüz çok doktor hanım? Gözünüze sokmayın lütfen, tamam mı? Öyle mi bakılır acaba? Öyle mi sizce? Ha tamam o zaman. Nesi var peki doktor çocuğumun? Ne olmuş çocuğuma? Ha? Doktor nasıl çocuğum, iyi mi?
Ya.
İyi olmadı mı hala?
Hı hı.
Ha tamam o zaman bir tane iğne yapın da biz gidelim. Hadi yeter, çok zaman kaybettik. Olmazsa başka bir doktora götüreyim. İyileşmiyor benim çocuğum ya. Hiçbir şey yapmadınız.
İşi iyileşmedi mi?
Hiçbir şey yapmadınız doktor hanım. Bu nasıl şey ya? Niye bir şey yapmıyorsunuz ya?
Yaptım.
Yaptınız mı? Bitti mi işiniz?
Hı hı.
Bitti yani, öyle mi?
Son yapayım.
Ha. Ne yapacaksınız şimdi?
Şimdi Doktorum.
Evet, sen doktorsun zaten, o yüzden geldik biz sana.
Şimdi doktor
Tamam. Ne yaptınız?
ilaç yazacağız.
İlaç yazacaksınız. Başka?
Şimdi yap.
Tamam, o zaman bitti.
İlaç yazdınız.
Tamam, alayım, reçeteyi alayım o zaman. Tamam, ben gideyim ilaçlarını alayım da çocuğuma içireyim.
Al bebeğim.
Teşekkür ederim. Hoşça kal doktor hanım. Bay bay.
Bye bye bebek.
Nevra, ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun anneciğim ya? Kalk şuradan. Kalk gel telefonlara bakalım hadi. Kalk. Kalk telefonlara bakalım. Hadi bakalım kalk.
Hayır.
Kalk, nereye gidelim buradan? Nereye gitmek istersin?
Durun almaya.
Dondurma almaya mı? Tamam, sana dondurma alalım. Çak. Nevra sen bebek misin? Emzik mi alacağız?
Evet.
Nasıl yani? Biberonla emzik mi alacaksın? Olmaz ama sen büyüdün.
Hayır anne. Bebeğimi yiyeceğim.
Bebeğine mi alacaksın? <laughs> Hayır olmaz. Bakalım şurada neler varmış. Bir sürü emzik ve biberon var Nevra. Nevra bak burada da var.
Bebeğim.
Aa, bu çok güzelmiş.
Bunda ne?
Evet, o da emzik galiba. Bak burada da önlükler var Nevra. Hadi gel biraz sana elbise bakalım. Hadi gel.
Hayır. Hayır.
Gel bakalım gel.
Anne hayır ya. Ben kendisi.
Bunu mu beğendin?
Evet.
Ama bunu almayacağız biliyorsun değil mi?
Hayır.
Çünkü sen büyüdün. Hayır. Onu alırsak sen onu emeceksin, daha da çıkarmayacaksın.
Hayır. Bebek demeyeceğim.
Olmaz. Sen büyüdün artık. No no no.
Hayır bebek demeyeceğim.
Nevra bak burada da kaşıklar var. Mama kaşıkları.
Bakayım anne bunlara.
Baksana çok güzelmiş.
Anne merak ediyorum.
Suluklar da var. Oo, çok iyiymiş.
Bunu koyuyorum yerine bak.
<laughs> Ama düşürdün. Al onu ver bana. Evet bak burada da <laughs> lazımlıklar var. Seninki hangisi, göster bakalım. Hangisinden seninki?
Mor.
Mor mu? Hani nerede, göster bakayım.
Evet.
Mora bak, yukarılara bak. Neredeymiş? Evet, tebrikler, gel. Gel bakalım. Birazdan da dondurma alırız, tamam mı? Buradan önce alacaklarımızı alalım. Bak burada da beşikler var, gel.
Tamam tamam geliyorum.
Hadi gel bakalım.
Ay ay.
Ay çok tatlıymış ya.
Ay.
Gördün mü beşikleri? <gasps> Bak bebek arabası, en sevdiğin Nevra. Dur tamam çekme. Hayır onları çekemeyiz, gel. Bak burada da bir sürü bebek arabası var.
Nerede hani?
Beşikler de çok güzelmiş.
Burada bir şey geldi.
Aa, senin beşiğinden.
<gasps> Yürüteç. Evet, onu yürümeyi bilmeyen çocuklar biniyor, biliyor musun ona? Hı hı.
Beni gitti de ya.
Evet, anneannegilde de var değil mi?
Tütüsü de ya.
Dütlüsü de var, evet.
Ben sürüyorum.
Çok iyiymiş ama. Gel bakalım başka ne varmış.
Ondan ne?
Gel.
Bundan ne?
Onlar da oyuncak.
Hadi hem de.
Evet, hadi gel bakalım.
Ondan yap.
Nevra, aa, masa sandalye de çok güzelmiş. Onu süremezsin çünkü şu an onu almıyoruz. Senin var öyle bir araban. Tamam, hadi bir tane sür koyalım sonra, tamam mı? Hadi bir tane sür koyalım. Şu an <laughs> büyük bir yanlış yapıyoruz, evet.
Annem buraya gidelim arkadaş.
Evet anneciğim. Nevra, bir şey söyleyebilir miyim? Onu çok gezdiremeyiz çünkü bizi yakalayabilirler. Hadi koy onu yerine. İzinsiz aldık çünkü, hadi. Koy çabuk. Koş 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 hemen. Yavaş önüne bak. Hadi koy onu yerine. Tamam. Koy bakalım. Onu izinsiz alamayız çünkü anneciğim. Aferin benim kızıma. Hadi gel. <gasps> Nevra, kocaman bir kepçe. Çok güzel değil mi? Ne oldu? Evet, çok tatlıymış. Hadi gel başka şeylere bakalım.
Anne bak.
Ne varmış orada? Yavaş. Anneciğim çok yavaş, tamam mı bebeğim? Tamam gel.
Bebek de güzel.
Evet anneciğim ama bak ona öyle dokunmamıza izin vermezler.
Ben de bebekken bunu biliyordum. Ben de bebekken bunu biliyordum.
Zarar verebiliriz. Evet anneciğim, sen de bebekken biniyordun.
Annem bak böyle sallanıyor.
Evet tamam hadi. Nevra ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kızım, düştün mü? Tamam hadi çık bakalım. Çık bebişle. Ama dikkat et, tamam mı? Dikkatli ol, hadi gel. Gel bakalım, koy bebişi.
Ben arkadaş kayıyor.
Tamam, arkadaş da kayabilir. Önce sen kay. Kay bakalım, bebeğini de al. Ay bebiş düştü. Aferin, tuttun, gel. Hadi gel bakalım. Biraz da sallamak ister misin bebişi? Ha? İster misin? Hadi koy bebeğini salıncağa. Git biraz salla. Hadi bakalım.
Kafası pis olmuş.
Tamam, kafası pis olsun, yıkarız eve gidince. Sen geç, dikkatli salla, sana çarpmasın, tamam mı? Çok dikkatli ol, bebek düşebilir Nevra. Dikkat et düşmesin, tamam mı? Ay düşme bebiş, dikkat edelim. Bebiş düşerse çok ağlar. <laughs> Çekildim hadi. Hızlı salla, uçur. Uçur bebeğini. Tamam aferin, dikkat et, çekil oradan. Ay siz sancak çarpacak da az daha Nevra'ya.
Ne oldu? Yine kestirdin gözüne birini. Hı? Arkadaş mı olacaksın? <laughs> Arkadaş mı olacaksın?
Hayır.
Tamam hadi salla bakalım o zaman. Ay bebiş yan düşmüş Nevra. Düzle onu. Düzle onu, yere düşer. Düzle düzle çabuk.
Ay bebeğe bakma dedi.
Tamam.
Bakma de.
Tamam bakma.
Hayır bebe.
Ama bakabilir bebeğin anneciğim, daha neler. Hadi. Millete karışıyorsun serseri seni. Hadi bakalım. Yavaş salla, düşecek. Eyvah bebek düşüyor. Eyvah bebek düşecek. Çok hızlı sallıyorsun sen. Uçurdun onu. Nevra düşecek bebek. Ne yapacağız? Hadi dikkatli salla. Ay bebiş mutlu musun? Nevra çok mutlu şu anda. Yavaş. Yavaş sana çarpacak. Düşür.
Buraya.
Ne, yere mi düşecek? Ah bebek yere düşmesin, çok ağlar. Çok acır canı sonra. Ha?
Beraber sallayalım.
Hadi beraber sallayalım. Al bebiş. Bebiş düşme tamam mı sakın? Allah ne yapıyorsun Nevra? Bebişi mi döndürüyorsun? <gasps> Ay bebek korkabilir ama ne yapıyorsun öyle? Nevra yavaş tamam mı? Bırakırken geri çekil, bırakırken tamam mı? Sana çarpmasın. Ya şuna bak serseri seni. Yapma öyle. Kız yapma. Bebeğin aklı dolanacak Allah'ım. Ne yapacağız? Nevra. Tamam hadi bırak. Bırak bebişi. Eyvah. Allah nasıl dönüyor. <laughs> Çok güzel oldu. Evet durdur onu bak aklı dolandı. Ay bebeğin aklı dolanıyor Nevra. Yine mi yapacaksın? <laughs> Tamam hadi yap bir tane daha. Ya şuna bak ne yapıyor. Dikkat et tamam mı? Hadi bırak şimdi ama çekil, geri çekil. Geri çekil. Hadi bırak bebişi, bırak bebişi, bırak. Bebeği bırak. Geri çekil. Tamam yeter, geri çekil. Nevra. Nevra. Eyvah. Yavaş yüzüne çarpar. <laughs> Tamam. Tamam bırak hadi. <gasps> Nevra ne Yapıyorsun? Kızım sen bunu nasıl getirdin? Nevra çok tehlikeli yaptığın şey anneciğim, lütfen iner misin? Nevra hayır, in lütfen. İn, şuraya bakın ya. Merdivene çıkmış kızım, sen usta mı oldun ya?
Geçtim anne.
Kızım düşersin, in lütfen. İn. İn şimdi yavaş, hayır dur in. Ay dur bir çık. İn şimdi teker teker in. İn. Ay Allah'ım ne yapacağım ben bu kızla, her gün bir yaramazlık çıkarıyor. Ay ay ay. Ay, Nevra. <laughs> Nevra. Kızım gerçekten düştün galiba. Nevra acıdı mı ayağın?
Hayır.
Bacağın mı acıdı? Acımadı mı? Kızım bir daha çıkma lütfen. Nevra lütfen hayır iner misin? İstemiyorum. İn, götüreceğim ben bunu. Hayır bak az önce düştün ama şimdi tekrar düşeceksin. Nevra lütfen iner misin? Ne yapacağım ben seninle ya? Şuraya bak. <laughs> Lambayı mı çıkaracaksın? Ne yapacaksın ya? Şuraya bak ya. Anneciğim olmaz böyle.
Da.
Nevra hayır bu son. Bir daha inmeye çıkmayacaksın tamam mı? Bak ben çok korkuyorum, düşeceksin lütfen. Bacağın kırılır, kafan kırılır. Hayır anneciğim.
Hayır.
Hayır çok tehlikeli yaptığın şey. Allah'ım şuraya bakın ne yapıyor ya. Ya düşeceksin kızım, iner misin lütfen ya?
Anne.
Allah'ım ya ben çok korkuyorum böyle. Lütfen hadi in. Hadi anneciğim lütfen. Gel. İn bakalım in. Ay çok kötü bir şey yaptı. <laughs> Ay düştü, hemen kaldırayım bunu. Götüreyim ben bunu. Hayır çıkma tamam artık Nevra. Ay tamam dedik. Yeter ama. Nevracığım bak çok tehlikeli bir şey yapıyorsun lütfen. İnmeyecek misin artık, yeter. Şarkı söyle bari orada bize.
Gitmeden, sığmadan ben usta yaşayamam. Keşke yine iyileşmeyeyim. Sen yüzemedim vallahi. Ete sen yağlıyorum.
<laughs> Tebrikler, çok güzel söyledin. Alkış. Evet tamam hadi gel artık.
Hayır.
Tamam hadi in artık anneciğim. Gel tut elimi de. Tut elimi. Tut elimi. Düşeceksin yavaş. İn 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 in. İn çabuk in. İn in. Ay ay. Ay Nevra düştün. Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu anneciğim?
Evet.
Bir şey oldu mu kızım? Ne oldu?
Bacağım acıdı.
Neresi acıyor bakayım? Tabii ki acır. Oraya çıkarsan tabii ki acır. Neresi acıyor bakayım, göster elinle. Tamam dur şimdi. Böyle acıyor mu?
Anne çok acıyor.
Böyle de mi acıyor?
Yok.
Düzeldi mi?
Hı.
<laughs> Sen tam bir bücürsün ya.
Hayır.
Yeter tamam, artık çıkmak yok.
Hayır. Anne bir daha çıkmayacağım buraya.
Çok tehlikeli değil mi kızım? Bir daha böyle şeylere çıkmak yok. Bunlar tehlikeli şeyler. Şimdi kaldıracağız değil mi? Hani çıkmayacaktın Nevra? Nevra çok çok yaramazsın sen. Ben ne yapacağım seninle hiç bilmiyorum. Şuraya bak. Çok yaramazsın ya. Korkuyorum düşeceksin diye. Ama hiç komik değil. Hayır, çok tehlikeli. Çok tehlikeli yaptığın şey anneciğim ya. Hayır, sallama öyle. Kızım kafayı mı yedin sen? Hayır tamam. Bay bay yap bize. Bay bay yap. İndireceğim seni. İndireceğim seni. Sallıyorsun bir de, aşk olsun ya. Korkutuyorsun beni. <gasps> Hayır çok korktum, yapma lütfen, düşeceksin. Nevra lütfen. Kızım sallama şunu. Nevra, ah Nevra, şimdi ben seni indireceğim. Bay bay yap bize. <laughs>